Çocuklar şimdi Enes'le Yusuf burada balonlar patlatacaklar. Bu balonların her birinde görevler var. Bir dakika anlatalım önce.
Ve var.
Balonların her birinde görevler var ve kime ne çıkarsa onu yapmak zorunda. Yusuf maviyi patlatarak başlıyor. Oo, ne çıkacak bakalım.
Aç bakayım görevin içinden ne çıkacak.
Görev ne çıkacak? Şimdi Enes abini okutacağız, tamam mı görevleri?
Aç bakayım.
Neymiş?
Karşımdakine abim de sarıl.
Aa, hadi Enes abine sarıl. Abim de sarıl. Evet, ilk görevimiz başarılı.
Güzel oldu.
Şimdi ikinci de sıra.
Şimdi ben patlatacağım.
Şimdi hangi renk patlatacaksın?
Ben de bu yeşil patlatacağım.
Yeşil. Oo, çok sesli patlıyor.
Yusuf bakalım.
Bundan ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak?
Bakalım.
Neymiş?
Gözlerini kapat, karşındakini yakala.
Ne? <gasps> Yusuf sen kapatmayacaksın, o kapatacak.
Ben, ben kapatacağım.
Seni yakalamaya çalışacak.
Gel buraya Yusuf.
Eyvah! Eyvah! <laughs> Yusuf, körebe oynuyorlar. Körebeye döndü bu. <laughs> Yusuf.
Ay, burada masa var.
<laughs> Ya Enes yakalayamıyor Yusuf'u yakal. Ah, yakaladı.
Evet.
Şimdi sıra Yusuf'ta. <laughs> Yusuf'un görevinde. Fatih Selim ne yapıyor orada?
Burada bak burada.
Oynuyor. Evet. Şimdi sıra Yusuf'ta. Hadi anneciğim. Hangi rengi patlatıyorsun?
Hangisi? Mor.
Moru. Hadi patlat.
Aa.
Ya da ben sarı.
Sarıları. Tamam. Kulakları tıkayın, patlıyor.
Ay.
Oo. Evet. Şimdi görevimiz çıktı.
Bakalım kağıtta.
Bakalım neymiş görevimiz bu sefer?
Sıra tekrar.
Karşındakini gıdıkla.
Karşımdakine gıdıkla.
Yusuf Enes abini gıdıklayacaksın.
Aa, ay, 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 gıdıkla.
Ay, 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 ay. Tamam, bu görev de başarılı. Şimdi Enes'te. Enes patlatacak.
Ben de, ben de şuradaki yeşil.
Enes de yeşili patlatıyor. Hadi bakalım. Of, neymiş?
Çok fena ses.
Bakalım ne çıkacak Yusuf, çok merak ediyorum. Ne çıkacak?
on saniye tek ayak üstünde dur.
Aa, Enes'e çıktı bu. Yusuf rahatsın anneciğim. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aa. Tamam bak.
<laughs> Trollüyor seni. Şimdi Yusuf'ta sıra.
Bak, al bakalım.
Hangi rengi anneciğim? Yine sarıyı. Hadi bakalım.
Şöyle alalım. Ye Aa, yeşil oldu.
Ya da ya da ben turuncu.
Turuncuyu mu? Tamam hadi anneciğim, turuncuyu patlat.
Aa. Gel bakalım.
Of, neymiş?
Aç bakalım, bana ver.
Aç, Enes abin okusun anneciğim. Yusuf daha çünkü çocuklar okuma yazmayı tam bilmiyor. O yüzden Enes abisi.
En yükseğe zıplamaya çalış.
Yusuf en yükseğe zıplayacaksın. Durduğun yerde. Hayır oradan değil, koltuktan değil. Koltuktan değil, tehlikeli.
Hayır hayır, bak bu.
Şuradan, ortadan. En yükseğe, çok yüksek zıplamaya çalış.
Bak böyle zıpla.
Oo. <laughs> Zıpla bakalım, zıpla zıpla zıpla.
Oo, ne kadar güzel zıplıyor.
<laughs> Çok yükseğe zıplayabildin. Ha, evet evet, oldu oldu.
Evet, çok iyi.
<laughs> Şimdi Enes'te sıra.
Şimdi ben de sıra. Ben de pembeyi patlatıyorum.
Ne çıktı?
Bu çıktı herhalde.
Batırmadan patladı değil mi?
Neymiş?
Kıpırdamadan on saniye dur.
Nasıl?
Sen değil, sen değil. Enes abin duruyor. Kıpırdamıyor. Hemen onu kıpırdatmaya çalış. Bir, iki. Yusuf sen durmuyorsun. Enes abin duruyor.
Ben, ben de ben de dur.
Tamam, ikiniz de durun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi buçuk, sekiz, sekiz buçuk, dokuz, dokuz buçuk, on, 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 on.
Heykel oluyor. Aa, oley!
<laughs> Oldu.
Yaptık.
<laughs> Enes zor dayandın ama.
Allah! Evet, zor dayandım. Al Yusuf sen de.
Şimdi Yusuf'ta sıra. Patlat anneciğim.
İki tane mor, bir tane sarı kaldı.
Patlat.
Hayır, turuncu var.
Ah, turuncu da varmış burada.
Turuncu da kaldı.
Hadi.
Patlat bakalım. Ay.
Heh.
Oh, şurada.
Kağıdımız burada.
Evet, evet tamam sen aç. Ben
O açacak önce. Evet. Neymiş?
Deve cüce oyna.
Deve cüce. Hadi yan yana durun, ben size oynatacağım.
Tamam.
İkiniz de oynayın.
Aç.
Ver annem onu bana. Hadi. Cüce. Deve. Deve. Cüce. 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 Deve. Cüce deve. Deve. Aa.
Hayır ama az.
<laughs>
Çok zor. Az yaptı.
Evet, sıra Yusuf. Kimde sıra?
Ben de.
Sıra Enes abinde.
Evet, ben bu moru patlatacağım.
<laughs> Patlat bakalım. Nereye geldi? Heh, orada.
Buraya yani.
Evet.
Bakalım. Karşındakini güldürmeye çalış.
Aa, <laughs> Yusuf'u güldürmeye çalışacaksın. <laughs> Yusuf zaten kendisi otomatik gülüyor. Gerek yok. <laughs>
Güldürdüm.
Zaten güldü. Oldu. Bu da başarılı.
Evet. Şimdi bir tane mor, bir tane sarı kaldı.
Hangisini patlatsak acaba? Yusuf sarıyı patlatmayı tercih etti.
Oh. Nereye gitti o? Bak şurada. Dur Yusuf, onu patlatma Yusuf. Dur dur dur.
Hayır Yusuf onu değil. Yusuf hayır hayır anneciğim. Hayır anneciğim, onu Enes abim patlatacak.
Bak bak, al bu senin görevin bakalım. Bakayım.
Ne yazıyor?
Yüksek sesle şarkı söyle.
Ah! Sözlü güzel şarkı söyle. Güzel şarkı söyle.
Sen dinlediğin çocuk şarkıları var ya, onları söyle bakalım.
Kırmızı balığı söyle.
Kırmızı balık gölde
Kıvrıla kıvrıla.
yüzüyor. Balıkçı Hasan gidiyor. Oltasını atıyor.
Aferin. Oldu mu da oldu.
Şimdi sonra
Enes abini patlatıyor.
bakalım ne çıkacak.
Ne çıkacak?
Babanı ara, seni seviyorum de çıktı.
Aa, Yusuf'un babasını arayalım bence.
Ama bu görev... Evet, Yusuf'un babasını arayalım.
Yusuf'un babasını. Hadi.
Baba.
Şimdi Yusuf babasıyla konuşuyor.
Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim babacığım. Sen nasılsın?
İyiyim.
Seni seviyorum diyeceksin oğlum.
Sizi seviyorum baba.
Oh kurban ölüm, ben seni dünyalar kadar çok.
Dünyalar kadar da baban seni seviyormuş oğlum. Tamam.
Evet, çok seviyorlar beni.
Evet, babamızla da görüştük.
Anne kapattım.
Bay bay yapalım. Bay bay yapmadın oğlum, babanı direkt kapattın. <laughs> Evet, çok eğlenceli bir oyundu. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Baba.